Anne çok üşüdüm.
Şimdi eve giriyoruz kızım.
Anne bak teyzem.
Hı? Yürü. Yürü, yürü.
Eviniz hangisi?
İşte şurası. Size çok zahmet oldu.
Bir gün aileni de tanımak isterim.
Tabii, neden olmasın. Artık gideyim, çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Yavaş, yavaş. Otur.
Teyze, teyze, beni de otomobile bindirir misin?
Gel kız.
Ha?
Sus kız, salak salak konuşma. Demin kapının önünde bir arabadan iniyordu.
Kız yoksa tele kız mı oldun sen ha?
Saçmalama anne.
Peki kimdi o adam?
Arkadaşımın babası.
Evli barklı adamlarla gezmekte ne oluyor?
Evli değil, dul. Adamla gezip tozluğum filan da yok.
Zengin mi bari?
Çok zengin. Hem bize ne onun parasından?
Aklını kullan da evlen onunla.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. Hayrola, ne bu gürültü?
Küçük hanım salonda.
Anlaşıldı.
Merhaba babişko. İster misin?
Sağ ol, içmeyeceğim. Neler yaptın bugün?
Bütün gün evdeydim. Sen neler yaptın? Aa, bizim çocukların ev işiyle ilgilenebildin mi bari?
Gül'ün meselesi mi?
Hı.
Onun ev işi bugün halledildi.
Aa, nasıl?
Nasıl olduğunu o cici arkadaşından öğrenirsin.
Sürpriz öyleyse. Sağ ol babişko.
Asıl ben sana teşekkür ederim.
Neden?
Telefona bakar mısın?
Alo. Aa, evet canım benim. Figen telefonda, evde misin?
Yok ve gelmeyeceğim. Çat.
Aa, yok hayatım, bu gece gelmeyecek. Güle güle, söylerim. Hayrola?
Bu kadından sıkıldım.
Öyleyse yeni birini buldun.
Öyle sayılır.
İşte yatak odamız. Gelsene.
Bu gardırop. Burası benim, orası da senin. Yatağımız. Somurtmasana, gel hadi.
Çabuk alıştım bakıyorum. Hazır gelmişken uyu bari.
Seven bir kadın, sevdiği erkekle yan yana burada. Uyumak mümkün mü? Sevişirler akıllım.
Bu evin başka odası yok mu?
Var.
Neden sustun?
Ah, bu salonumuz. Şöminemiz. Soğuk havalarda ikimiz de...
Yanan ateşin başında.
Güzel olmaz mı ama? Ya bu evdeki eşyaların güzelliğine ne buyrulur? Bu adam iyilik meleği.
Zamparalık ne zamandır iyilik oldu?
Gene mi hırlaşıyoruz?
Beni aptal yerine koyarsan...
Ali, ne olursun üzme beni. Dayalı döşeli bir kat. Daha ne istiyoruz? Ne tuhaf çocuksun. İyiliği bile yadırgıyorsun.
Yahu ne iyiliği be kızım! Maksadı sensin bu herifin. Aç gözlerini de beni sakın sinir küpü etme.
Seninki düpedüz kuruntu. Evlenelim hemen. Bu eşyaları da evlilik hediyesi olarak veriyor bize. Bıkmadın mı kiralık yer aramaktan?
Bana bak kızım, paralı bir herifin kapatması olmayı göze aldıysan buyur. Yalnız bilmiş ol, ben boynuzlu değilim. Olmaya da niyetim yok.
Ali! Dursana! Delisin sen. Beni boş yere üzmekten zevk alıyorsun.